Golvar sunar. Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağım. Galatasaray'da önemli gelişmeler var. Hepsini tek tek aktaracağım. Gündüz saatlerinde biliyorsunuz daha çok stoper, sol bek transferi ve gidenler üzerinde durmuştum. Şimdi ise Galatasaray'ın kanat transferi üzerine duracağım. Zaha gitti. Kim gelecek? Kimler gelebilir? Bunları beraber konuşup detaylıca değerlendireceğiz. Sizlerden de beklentim şu, beraber dememin nedeni yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Sizin de fikriniz benim için önemli. Lütfen yorumlarınızı yazınız. Aynı zamanda izlerken de beğeni tuşuna dokunmayı unutmayınız ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Teşekkür butonumuz şurada aktif arkadaşlar. Oradan da desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Evet, Galatasaray'da Zaha Lyon'a transfer oldu. Galatasaray bundan dolayı da kanatta bir tane kontenjan açmak istiyor. Kontenjan açmak istiyor. Konuşamadım pardon. O bölgeye bir tane takviye yapmak istiyor. Şimdi şöyle Galatasaray Zaha'nın transferinde maddi anlamda eli çok güçlenmedi. 3 milyon euro kadar bir kiralama bedeli aldı ama diğer taraftan maaşının büyük bir oranını karşılayacak Galatasaray. Yani orada Galatasaray limit aşmak adına aslında 3 milyon euroyu aldı ama Zaha'nın da maaşının bir kısmının yine ödemeye devam edecek. Bunun da bilgisini verelim. Peki kanat transferinde kimler var? Adaylar kimler? Yani Galatasaray'ın şu anda iki tane adayı var. Net olarak söyleyeceğim iki aday var. Bir aday daha var. Şüphelendiğim bir aday var ama şöyle net anlamında benim teyit ettirdiğim bir futbolcu değil. İngiltere Premier Ligi'nde oynayan bir isim. Teyit ettiremedim. O yüzden bu bir ismi şimdilik vermeyeceğim. Ama iki tane önemli isim var. Bunları vereceğim. Bunlardan bir tanesi zaten gündüz konuştuğumuz bir futbolcuydu. Armand Laurienté, sağ sol forması giyen Fransız futbolcu, sol kanatta oynayan futbolcu, 25 yaşında ve Galatasaray'ın şu anda kanat rotasyonunda ciddi anlamda düşündüğü ve sıralama yapacak olursak ilk sıraya koyduğu futbolcu. Tabii ki aynı zamanda eş zamanlı olarak Galatasaray kanat transferinde başka isimlere de görüşüyor. İki tane önemli bir bilgi aktaracağım. Bunlardan bir tanesi Galatasaray önümüzdeki salı gece 1'e kadar UEFA Avrupa Ligi için UEFA'ya listeyi vermek zorunda. Salı günden sonra gelecek transferler listeye yazılamıyor UEFA listesine. Bundan dolayı Galatasaray o zamana kadar gerekli takviyeleri yapmak istiyor. İkinci vereceğim bilgi ise bu gece itibariyle Avrupa'da İspanya, İtalya, İngiltere, Fransa, Almanya gibi 5 büyük ligde bu gece itibariyle transfer dönemi sona eriyor. Ve kadrosuna düşünmedikleri futbolcuyu da ya kiralık ya da bonservisiyle gönderecekler. Bundan dolayı Galatasaray'ın aslında eli yarın sabah itibariyle daha fazla güçlenecek. Özellikle de bunu orta saha için söylüyorum. Ama Armand Laurienté için İngiltere Premier Ligi'nden bu akşam saatlerinde bir teklif aldığı yazıldı İtalya basınında ama ben bunun şişirme haber olduğunu, fiyat arttırmaya yönelik bir haber olduğunu düşünüyorum. Çünkü 4 saat kala, transfer döneminin bitmesine 4 saat kala böyle bir teklif yapacaklarını düşünmüyorum. Galatasaray'ın teklifi ise kiralama artı satın alma opsiyonunu bu transferi bitirmek istiyor. Sassuolo ise satın alma opsiyonunu zorunlu yapmak istiyor. Galatasaray'ın şu anda benim hani aldığım bilgi kiralama artı satın alma opsiyonu 12-13 milyon euro bandında. Bugün gece saatlerinde İtalya'da çıkan bir habere göre Galatasaray 18 vermiş. Ama Sassuolo bunu reddetmiş. Bende böyle bir bilgi yok. Benim aldığım bilgi 12-13 milyon euro bandında. Galatasaray Fransız futbolcu Armand Laurienté ile prensipte anlaştı. Futbolcular diyorum, bakın bu cümlemi lütfen yanlış anlamayın. Futbolcuyla prensipte anlaştı. Kulüpler görüşmeye devam ediyor. Kulüpler görüştüğü an Armand Laurienté Galatasaray'a girip imza atar. Futbolcu bazlı problem yok. Şu anda kulüpler arasındaki görüşmeler devam ediyor. Galatasaray'ın aynı zamanda eş zamanlı yürüttüğü bir diğer kanat futbolcusu ise Fluminense forması giyen ve daha önceki günlerde de konuştuğumuz bir isim de Jhon Arias. Jhon Arias için Galatasaray Fluminense ile görüşüyor ama orada biraz menajeri çok fazla oynuyor. Bundan dolayı Galatasaray Jhon Arias'la Armand Laurienté kadar bir yol almadı. Onu söyleyelim. Şu an Arias konusunda bir anlaşma söz konusu değil. Ama Galatasaray'ın önünde 3-4 günlük bir süre olduğu için saat başı, dakika başı sürekli bir teklif güncellemesi yapıyor. Bir anda bu transferi de bitirebilirler. Burada tabii ki Sassuolo'nun tavrı da önemli. Ama dediğim gibi öncelik Armand Laurienté, ikincisi Jhon Arias. Bu bilgiyi de aktaralım ama yarın sabah farklı bir sabah olacak. Çünkü Avrupa'nın 5 büyük liginde transfer dönemi sona erdiği için bundan dolayı biraz daha Galatasaray'ın eli güçlenmiş olacak sevgili arkadaşlar. Bunun dışında sizlere aktaracağım bilgilerden bir tanesi Barış Alper Yılmaz'a gelen bir 25 milyon euroluk bir paket teklif var. Ama Galatasaray bu teklifi kabul etmedi. Bunun da bilgisini verelim. Derrick Köhn'ün kap bildirimi geldi. Kiralama bedeli yok. 5 milyon 125 bin euroluk bir satın alma opsiyonu var. Yani Galatasaray aslında çok da bir kar elde etmeyecek gibi duruyor bu transferden. İsmail Jakobs normalde bu gece saatlerinde İstanbul'a gelecekti ama yetişmedi evrakları. Muhtemelen yarın İstanbul'a gelecektir. İsmail Jakobs da Galatasaray'ın yeni sol beki oldu. Yani Ben İsmail Jakobs için çok aman aman olumlu bir bilgi veremiyorum. Çünkü son 2 yılda çok da aman aman bir performansı yok. Umarım tutar. Biraz daha dengeli bir bek. Yani Derrick Köhn'e göre biraz daha dengeli oynayan, biraz daha savunma ağırlıklı oynayan bir bek. Muhtemelen Okan Hoca sağ tarafta ofansif oynayıp sol tarafı biraz daha defansif yapacak ama İsmail Jakobs umarım hayırlı olur. Ama 10 milyon euroluk bir paketi hak ediyor mu? Bence hak etmiyor. Net söyleyeyim. Hani bu benim naçizane bir eleştirim. Bence 10 milyon euroya daha iyi bir sağ bek, sol bek alınabilir miydi? Alınabilirdi bence. Hani İsmail Jakobs'u 5'e 6'ya alsaydık amenna derdim ama hani 10 biraz fazla. Tabii burada satın alma opsiyonu var. Yani Galatasaray'ın zorunlu değil diye biliyorum ama satın alma opsiyonu var. Ve Galatasaray'ın yeni stoperi de Mario Hermoso Galatasaray'a hayırlı ve uğurlu olsun. Birkaç gün içerisinde artık İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Transfer bitti. Artık Hermoso'nu için uçuş planı şu anda yapılıyor. Hermoso'yu İstanbul'a getirecek Galatasaray, sağlık kontrolüne geçtikten sonra imzayı attıracak. Yani Galatasaray'ın şu anda bitirdiği iki tane transfer var. İsmail Jakobs ve Mario Hermoso. Mario Hermoso bence Galatasaray'a katkı verecektir. Ben güveniyorum. Ayağı temiz, sol bekte oynayabilen ama daha çok sol stoper mevkisinde oynayabilen. Hermoso'nun gelmesi demek Abdülkerim Bardakçı'nın da ayrılması anlamına geliyor. Muhtemelen Suudi Arabistan'a gidebilir. Ama orada da transfer dönemi bitiyor. Birkaç gün kaldı. Bundan dolayı biraz daha sıkı bir pazarlık var ama hani birkaç gün içerisinde Abdülkerim Bardakçı ile ilgili önemli gelişme, önemli bilgi aktaracağız sizlere arkadaşlar. Çünkü Galatasaray'da 4 tane ana stoper oluyor. Nelson, Sanchez, Hermoso ve Abdülkerim Bardakçı. Kaan Ayhan var keza, Metehan var. Biraz fazla olmuş oldu. Biraz şişmiş gibi duruyor orası. Oraya da bakalım Galatasaray nasıl bir hamle yapacak. Evet, videomuzun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Sayenizde her geçen gün büyüyoruz. Son dakika gelişmeleri, anlık gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Lütfen kendinize iyi bakın. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Ve golvar.com'a, sponsorumuz golvar.com'a teşekkürler. Benim köşe yazılarımı, günün iddia tahminlerini, maç yorumlarını açıklama kısmında bulunan golvar.com'un linkinden ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.
Golvar sunar.